Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size farklı bir tavuk yemeği yapacağım. Öncelikle malzemelerimi sayayım. Yaklaşık yirmi tane arpacık soğan, bir kase kadar önceden haşlanmış nohutumuz. Genelde biz bayanlar haşlayıp dolaba koyarız. Oradan da çıkartıp alabilirsiniz. Yaklaşık dört tane iri doğranmış patates, üç dört parça piliç but kullandım ben ama siz ister göğüs kullanabilirsiniz, ister kemikli tavuk da kullanabilirsiniz. Bir kaşık salça, pul biber, karabiber ve tuz artı zeytinyağı. Malzemelerimiz bunlar. Hemen şimdi başlıyorum ben pişirmeye. Öncelikle tencereme üç dört kaşık zeytinyağını bırakıyorum. İlk yapacağımız işlem arpacık soğanları kavurmak olacak. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, soğanlarımızı kavurmaya bırakmıştım. Gördüğünüz gibi güzelce kavruldular. Bu aşamadan sonra tavuklarımı atıyorum. Tavukları biraz iri doğruyorum. İri doğradım ben. Şimdi tekrar soğanlarla beraber tavukların da kavrulması için ağzını kapatıyorum. Biraz da tavuklar kavrulacak. Ondan sonra yemeğimize tekrar devam edeceğiz. Evet, tenceremi açıyorum. Gördüğünüz gibi tavuklarımız da kavruldu. Tavuklar önce suyunu saldı. Daha sonra çekti. Güzelce kavruldu. Şimdi salçasıyla baharatlarını ilave edeceğim. Bir kaşık salça. Tuzunu ilave ediyorum. Karabiber, pul biber. Baharatlar sizin tercihinize göre artırılıp azaltılabilir. Buna kimyon da yakışır, biraz kekik de yakışır. Siz kendi damak zevkinize göre bunları ayarlayın. Güzelce salçamı kavuruyorum şimdi.
Hep aynı tavuk yemeğini yapmaktan sıkılanlar için farklı bir tarif. Evet, şimdi kavurdum. Kavrulan soğan ve e, tavuğumun üzerine patatesi ve nohutumu bırakıyorum. Bunlarla da şöyle bir çevireceğim. Biraz kavrulsun istiyorum bunlarla da, salçası her tarafına yayılsın. Evet, şimdi üzerine suyunu döküyorum. Biraz az geldi. Biraz daha ilave edeceğim. İster soğuk su, ister önceden ısıtılmış sıcak su. Sebzelerin üzerine geçecek kadar koymanız yeterlidir. Bu aşamada kaynamaya bırakacağız. Ocağımızın altını açıyoruz ki çabuk kaynasın. Kaynadıktan sonra altını kısacağız, pişmeye bırakacağız. Evet, yemeğimiz pişti. Burada yemeğin e, pişme oranını soğanla anlayacağız. Bir tane soğan alıp şöyle gördüğünüz gibi yumuşacık olmuş, erimiş. Şimdi yemeğimizi tabağımıza alalım. İçinde nohutu, patatesi, sebzesi bulunan oldukça besleyici, güzel bir yemek. Farklı lezzetler arayanlar için tavsiye edilir. Herkese afiyet olsun.